Zeynep Elisa hadi gel anneciğim gidelim denize. Deniz kızı falan görelim. Kum kalesi yap sen. Yapmak ister misin? Kumdan kale. Yapalım mı? Baban nerede?
Baba da bakıyor.
Evet gel gidelim bakalım sallanan köprü. Sallanıyor anneciğim, korktum ben. Korktun mu sen de?
Ben ben
Korktun mu peki? Gitmedik değil mi? Biz korktuk gitmedik.
hayır.
Çok sallanıyor.
Anne hayır.
Evet anneciğim.
Hayır.
Burada bekleyelim, baban gelsin, denize taraf gidelim. Deniz kızı gelmiş değil mi? Deniz kızı gelmiş. Deniz kızına bakalım bir. Kumdan kale yapalım. Zeynep Elisa belki şanslıysa.
Orada anne var.
Evet orada anneciğim. Zeynep Elisa şanslıysa ne bulacaktın sen? Deniz kabuğu mu? Deniz kabuğu falan bulalım. Tamam mı Zeynep? Bulalım mı anneciğim?
Hayır.
Tamam. Evet anneciğim geldik. Hadi bakalım ne yapalım? İsmini yaz.
Yaz.
Zeynep yaz bakalım.
Hadi yaz.
Hadi baban da yardım etsin sana. Zeynep yazalım.
Beraber yazalım. Tut ucunu kızım.
Çok güzel.
Ee, dur dur.
Zeynep yaz.
Nerede baba?
Evet. Gel gel gel. <laughs> Dalga geldi anneciğim. Bakın arkadaşlar çok güzel. Deniz kabuğu falan bulalım mı? Bakalım mı hiç deniz kabuğu falan var mı Zeynep Elisa?
Tamam taşı.
Ben nerede baba?
Al. Hadi sen yap.
Evet deniz, deniz kabuğu bulalım babamız.
Gel arayalım.
Deniz kabuğu arayalım. Hadi.
Hadi kızım hep beraber arayalım. Deniz kabukları. Deniz kabukları neredesiniz?
Deniz kabuğu arayalım.
Gel Zeynep gel bak.
Buldun mu hiç?
Hocam.
Hayır o deniz kabuğu değil anneciğim. Hani dünkülerden var ya onun gibi.
Ha, bu.
Evet onun gibi, bak bakalım var mı?
Anne bak.
Evet anneciğim. Evet.
Deniz kabuğu arayalım hadi.
Hadi belki şansımızdan deniz kızı falan da görebiliriz bugün Zeynep Elisa, görür müyüz sence?
Kabukları.
Evet aşkım çok güzel, çok tatlıymış.
Hayır.
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Bak.
Zeynep Elisa koş koş geliyor, koş anneciğim.
Ay.
<laughs> Islandın mı? Ayakların ıslandı mı?
Evet. <laughs>
Hadi gel deniz kabuğu falan bulalım.
Bak buldum.
Kumdan kale falan yap bakalım. Bak baban deniz kabuğu bulmuş.
Al kızım. Deniz kabuğu.
Aa çok tatlı. Bak anneciğim.
Bilmedim.
Düşmedin mi?
Çok tatlı. Düşmedi bu sefer.
Hadi gel bakalım, belki şansımız varsa arkadaşlar deniz kızı falan da göreceğiz. Kumdan kale falan yapalım.
Geldi.
Kızı mı geldi?
Deniz kızı mı geldi?
Nerede?
Nerede?
Aa bak orada orada.
Aa arkadaşlar evet deniz kızı da gelmiş. Gördünüz mü? Çok tatlı.
Al bak deniz kabuklarını da al kızım bak. Burada.
Evet Tugay amcanız deniz kabukları da toplamış.
Hepsi de burada bakın.
Anneciğim deniz kızını gördün mü sen de, nasıldı?
Çok güzeldi de.
Evet, deniz kızını gördün mü?
Çağıralım mı deniz kızını? Hadi deniz kızını çağıralım.
Gel gel.
Gel de.
Deniz kızı gel, yine görelim seni.
Deniz kızı gel de.
Gel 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 gel.
Deniz kızı çağır hadi kızı.
Evet, deniz kızını da görelim. Gördük, çok da güzeldi arkadaşlar. Gelin kumdan kale yapalım. Belki tekrardan deniz kızı gelir.
Zeynepciğim, aşkım bak deniz kabuğu buldum.
Bak, babaanne de bulmuş.
Yani
Evet.
Evet, ay.
sen buldum buldum.
Evet, bak.
Evet, evet aşkım ben buldum.
Bakın arkadaşlar, deniz kabukları çok güzel.
Evet, güzel mi?
Hı? Orada da var.
Evet, çok güzel.
Buldum.
Dört tane daha.
Şöyle de koyalım. Bak, deniz kabukları. Hadi gel kumdan kale yapalım da deniz kabuklarını koyalım üstüne.
Bundan kule yaparız. Gel.
Gel gel Zeynep bak.
Gel Zeynep Elisa. Ne kızım?
Gel bakalım.
Ne, ne var orada? Gel buraya koyalım üstüne.
Deniz kabuğu arıyor.
Gel Zeynep.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Kumdan kale yapıyoruz.
Kumdan kale mi yapıyorsunuz?
Hava çok
Evet.
Evet, bugün hava çok güzel. Bak, deniz kabukları da burada anneciğim. Deniz kabuklarını da kalene koyacak mısın?
Anne beş anne tut.
Tamam, şimdi yap. Birazdan yıkayalım denizde elini.
Burada öyle.
Evet anneciğim.
Gel kızım.
Hadi kale yap bakalım.
Bundan
Babanla bera- beraber.
beğendin mi? Gel kızım. Kum çok güzel ya.
Evet, deniz kalesi yapıyoruz arkadaşlar. Kumdan kalemizi de hazırlıyoruz. Zeynep Elisa babamızla beraber kumdan kale yapalım.
Oradan bir şey de götürelim.
Ne getirelim?
Ağaç da götürelim. Küçük ağaçlar.
Tamam. Onlardan da koyalım mı? Deniz kızını gördün değil mi anneciğim? Belki yine gelir, yine görürüz arkadaşlar ya.
Bayrak da yapalım.
Çok güzeldi. Sen yüzmek biliyor musun Zeynep Elisa?
Evet, simitim vardı.
Nasıl yüzmeyi biliyorsun anneciğim?
Var, şişme balon vardı.
Ya öyle mi yüzeceksin? Bak şuraya da çok tatlı bir evcil hayvanımız gelmiş. Köpek gelmiş anneciğim, gördün mü?
Şişme yatağım vardı. Şişme yatak var.
Gördün mü aşkım?
Zeynep Elisa.
Hadi şey yapalım. Deniz kabuklarıyla da süsleyelim. Anneciğim, deniz kabuklarıyla kaleni süsler misin, kumdan kaleni? Bak şurada deniz kabuklarım var.
Ay bak.
Oha. Yuh.
Aa bak, çok güzel oldu çatısı falan da. Evet, köpek gelmiş.
Heh. Heh. Getirelim şuradan birkaç tane daha.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Ben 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 ben.
Kumdan kale yapıyoruz.
Anneciğim bak, bir tane daha köpek gelmiş bak.
Dur dur dur. Köpek geldi. Bak köpeğe bak. Köpek arkanda.
Bak şurada da var. Bak arkanda da var.
Hadi.
Gördün mü? Patili dostlarımız onlar.
Heh.
Tugay, şu kabuklarla da süsleme yapalım mı? Kalemizi.
Ben yapıyorum.
Sen de mi yapıyorsun? Hadi yapalım.
Bekle kızım.
Gel bak baban nasıl yaptı, gel.
Getir kızım onlardan hadi.
Korkma anneciğim, bir şey yapmaz.
Ben varım, korkma. Zeynep koy şuraya. Yaptığım
Efendim anneciğim. Evet hadi yapalım.
Arkada da yaşar
Deniz kızı mı var? Aa, gerçekten de deniz kızı gelmiş. Gördün mü sen de? Çok güzel.
Bak bak Zeynep bak bak.
Gel bakalım babaanneyle. Gel bakalım gel.
Dur bekle.
Hadi gelin süsleme yapalım. Hadi gel süsle.
Hadi gel.
Anne.
Gel buraları koy bir tane bak.
Aa, çok güzel annem. Hadi süsleme yap.
Buraya koy kızım.
Bak baban süsleme yapıyor.
Gel Zeynep İsa.
Evet, biz deniz kabuklarıyla şimdi şatomuzu, kalemizi süslüyoruz.
Anne bak.
Bak.
Bak baban ne güzel süsleme yapıyor. Tugay şuralara da koy biraz.
Gel kızım. Buraları da.
Gel sen de koy. Hadi gel.
Al bunları koy gel kızım.
Şuradan al bak, deniz kabuklarını al bakalım.
Şuraya koy hadi. Getir bak böyle koy buraya.
Zeynep Elisa da süsleme yapacakmış.
Buraya koy. Ha? Hı?
Evet, çok güzel oldu anneciğim.
Yavaş kafanı değmez. Getir böyle koyalım.
Anne ne ne ne.
Sonra biraz daha toplar getiririm.
Evet orada bakalım.
Hadi.
Ya çok güzel oldu ama. Bakayım sen mi yaptın? Kim yaptı bunu?
Zeynep Elisa yap.
Sen mi yaptın? Çok güzel olmuş.
Gel biraz da taşlardan koyalım.
Eline sağlık aşkım.
Gel biraz da taşlardan koyalım. Gel.
Gel hadi gel topla bakalım şu kırmızı taşlardan.
Gel şunlardan da koyalım. Gel bunlardan da koyalım biraz da. Bak çok güzel taşlar var.
Evet.
Şimdi tabanlarda taş döşeyelim Zeynep Elisa.
Hadi taş döşe bakalım anneciğim sen oralara da.
Zeynep Elisa sen gel kum değil Zeynep bunlardan getir bana hadi. Taş getir bana.
Evet hadi gel babana taş toplayalım. Şunlardan götürelim, baban istiyor. Evet şunlardan da alabilirsin anneciğim.
Getir kızım. Al, teşekkür. Al da gel hadi. Hepsinden de getir aç.
Al bakalım bunlardan da götür babana.
Büyüklerden getirin.
Büyük. Anne büyük baba büyük baba.
Büyük mü istiyor baban? Tamam al bu büyüklerden götür bakalım. Bakalım. Aa çok güzel olmuş. Al bunları da.
Bak ver.
Oo.
Tamam bir şey olmaz.
Tamam.
Çok güzel olmuş ama.
Evet. Tamam. Ne oldu? Düştü mü kızı? Niye düştü?
Kalemiz yıkıldı arkadaşlar. Tekrardan yapacağız. Hadi önce taş döşeyelim ki yıkılmasın Zeynep Elisa. Baban hata yapmış. Taş döşemezden önce kaleyi yapmış.
Tamam. Tamam kum yeter. Yeterli bence.